Evet, Pillars of Eternity serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Galawain Mow'daydık. Burada buranın başkanlık seçimini hallettik diyelim. Ee, Ayı kardeş başkan oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. <laughs> Şimdi burada Orlin var, Delem isminde. Bizden e, kanarya ya da işte değişik bir işte, vahşi kuşları bulmamızı istedi. Onları yiyip sesinin daha güzel olacağını düşünüyordu Bart kendisi. Bu görevi bitireceğiz.
Many blessings, traveler.
Biz sadece ikisini bulabilmiştik. Üçte ikisini. Kuşumuz var diyelim. Al bunu bulduk. Evet, gördüğünüz gibi yedi. Evet, e, evet çok tatlı. Tam yemelik diyelim. Ve diğer kuş da burada. Ha, diğerini şey yapamadık. Bir konuşalım bakayım.
Many blessings, traveler.
Ee, evet. Lancy kuşu vermemişti bize. Biz de onu söyleyeceğiz. Survival. Çekimiz var. Evet, görevi bitirdik burada. Ee, normalde diğer kuşu da verip e, şey yapabilirsiniz. Kalıcı bir skill alabiliyorsunuz. Ee, şurada bizim almış olduğumuz gibi atıyorum. E, neydi? Merciless Hand gibi. E, ama uğraşmak istemedim onunla.
What is it?
Şimdi bir daha e, kadını öldürmeyelim. Muhabbet kuşu için. E, ve şimdi Alvar'ı kurtaracağız burada. Burası gördüğünüz gibi Rymrgand'in tapınağı. E, Noonfrost isminde. Buraya gelip ablamızı kurtaracağız. Burada da dinlenmemize izin vermiyorlar. You're not allowed to camp in this area dedi oyun bize. <clears throat> Dinlenmeden devam edeceğiz. Aslında skill'lerimiz var hala. Evet, find Alva. Evet, Noonfrost'a hoş geldin. Ee, tapınağın büyük bir kısmı şu anda kapalı. Çünkü gizli bir seremoni var. The shrine is to your right. Evet, buraya gelip de şeyde bulabilirsin. Evet, burada soğuk burayı kaplamış diyelim. Evet, Rymrgand kışın tanrısı vesaire vesaire. Burada e, Rymrgand hakkında bilgi alabilirsiniz. Niye kapalı diyelim. Evet, daha önce dediğim gibi bir şey var. Da burada <clears throat> şey, siz söyleyin.
Gördüğünüz gibi kapalı. Daha fazla ileriye gitmemizi istemiyorlar.
They won't see me coming.
Ama tabii ki de biz gideceğiz. Bir de diğer tarafa bir bakalım da öyle gidelim. <clears throat> Burada ne varmış? Geçmiş.
Quiet.
Evet, burası da kapalı.
I'm on the trail.
I can do that. All done.
Anahtar bulduk da bunu almayalım. E, kapıların X P'si bizde kalsın. No further. Farther mı? Further. Tamam, burada belli ki gitmemize izin vermiyor. Şöyle gelelim. <clears throat>
I shall. I can do that. All done.
Kendimizi göstermeden geçelim.
I'll tinker with that. What could go wrong? I'll tinker with that. What could go wrong? I can do that.
Hadi lan.
I'll tinker with that. What could go wrong? All done. I'll tinker with that. All done. What could go wrong?
Burada da bir anahtar var. White Crystal Key. Şimdilik onu da almayalım. Baktık kilitleri açamıyoruz. Neden açmıyoruz diye soruyorsan anahtarı alıp e, çünkü gördüğünüz gibi X P kazanıyoruz her açtığımız kapıdan.
I can do that. All done. What is it?
Uuu, burada biri var. Wand Walker isminde bir şey aldık. Kapıyı da açtık. Şu item neymiş? Bir oyunu durdurup bakalım. Bilmem ne oğlum ya. <clears throat> Hmm, Wand Walker. Freeze damage. One-handed quarterstaff. Superb. İyiymiş. Daha iyiymiş gerçekten. Şöyle çaktırmadan gidelim. Ha, burası tam ayinin yapıldığı yer. Şimdi burayla işimiz yok şimdilik. Eğer yedi düveli öldürmek istemiyorsanız tabii buraya girip herkesi de kesebilirsiniz. Diğer tarafa gidelim. Ha, burayı da tutuyorlarmış. Neyse şuradan kaptırırız ya. Peki kardeşim, sen keyfin bilir.
I'll stay out of sight. I'll tinker with that. What could go wrong?
Ula. <laughs> Defend the breach.
Death take you!
Bırak gelsin bize. Bırakın gelsin. Bize ne vermiş? Beneficial Effect Suspended mi? Evet. Beneficial Effect'e ihtiyacımız mı var zannediyorsun? Evet, ilk kurbanı verdik.
Too long has it been since we made camp.
Neymiş? Mind Plater.
Yes.
Silver Key. Bayağı bir anahtar var ortalıkta gördüğünüz gibi.
As you wish.
Hepsini tek tek harcamak daha iyi. beş yüz kişi üstlerine gitme.
Well?
God modunu bırakmayalım.
All right then.
Ben bunu yaparsam işe yaramayacak. Yaramayacak herhalde.
That's it!
Burası Alva'nın e, hapishanesi olmalı.
I'll take a look.
E, şey olması lazım.
I see something.
Tuzak bulduk. Şurası. Yanlış hatırlıyor da olabilirim.
I can do that. All done.
Evet, bulduk. Sana ne oldu diyelim. My sister'lar, evet biliyoruz onu. Pale sees me before I could report back. Behind it they show till now not long ago saying the first. I don't know how, but I the first one reach back with the temple. Sack of the life state to Evet, burada diyor ki burada bir geçit açtılar diyor. Buradaki bütün sıcak havayı şey götürüyor. O yüzden burası buz gibi. Ben bunu ee, henüz rapor olarak sunamadım. Ee, ama sen durdurmalısın. Bekle o zaman yolu temizleyene kadar.
Well?
Kardeşim diyelim. Evet, şimdi elimizde bir savaş var. Gidip blokları dövmemiz gerekiyor gerçekten. Ve burası neresiydi? Lan.
This ends here.
Evet, bak bari buna saldır.
Biz de bari bunu yapalım.
I bring.
Bir tane daha sık koçum. Böyle gördükçe geliyorlar bu arada.
That's not very helpful. I bring.
Güzel.
Too long has it been since we made camp. I can do that. All done.
Hmm, burada da biri var. Oha, burası biraz kalabalıkmış. Evet, gene klasik kapı taktiğimizi uyguluyoruz hemen.
Hey.
Edercim, göster kendini.
Hey.
Önce bunu yap. Sonra herkes bir damage reduction alsın. Küçük enişte.
I'm here.
Ee, Chill Fog bu arkadaşlara işe yarar mı ya? Bunlar soğuk falan. Hı? Şöyle raw damage bırakalım. Evet, Sorcerer öldü. Evet, bir iyileştirme daha basalım şöyle. Ve şöyle bu arkadaşların soğuğa direncini bir test edelim. Tamam çocuklar, siz şu healer'a odaklanın. Bayağı, bu bayağı da vurdular ha şerefsizlere bak. Hiç bu kadar hasar çıkmaz diyordum. Bir hafife aldık, paket olduk. E çünkü Durance gitmiş salak en öne. Hiç anlamıyorum ya.
That's not very helpful.
Ne oluyor lan? <laughs> Şaşırdı Pale Elf. Heh. Böyle gel de bir herkese yer aç.
Am I the only one here starting to nod off? A break might be in order. Well?
Ee, şimdi buradaki savaşı dümdüz yapmasak daha iyi aslında. Durun lan, ne yapıyoruz? Ee, bu arkadaşı belli ki öldüreceğiz. Hmm.
Hey.
Gene Eder'i gönderelim. <clears throat>
What have you done? This useless slaughter, I... Please, just let me finish what we came here to do.
Ne yaptın diyor bu gereksiz katliam diyor. Bırak da yapacağımız şeyi bitirelim diyor. Ee, Alva'yı serbest bırak diyelim. Evet, zaten gelecekler onu bırakmazsan diyelim. Burada ne oluyor diyelim. Tamam. Ee, Warhammer Grant'a ulaşmaya çalışıyorlarmış. Ee, bırakabiliriz bu arkadaşları. Ama bence bırakmayalım. Tanrı'ya ulaşıp ne yapacağınız oralarda.
I bring
Şimdi sen kendine buffla. Sen bizi buffla. Elot kendine bufflasın. Küçük enişte bekle. Ya da küçük enişte de bizi bufflasın. Evet. Bunların hepsi menzilli mi? Confusion basıyor. Confusion'a karşı bir savunma yapalım. Evet, şimdi gidebiliriz. Pardon, önce şunu yapalım.
Herkes buraya vursun çocuklar. Ah Barış abi aşk olsun. Aşk koynuna kuş konsun.
Were the
Yanlışlıkla Yutumak'a da vurduk arada. Güzel. Şimdi buna odaklan. Hadi bakayım. Yok, siz buraya devam çocuklar. Biz Chill Fog'un üstünde miyiz ya? Birisi bize Miasma of Dull Minds basmış. Durens'cim sen bir geri gel. Rica edeceğim. Bravo. Yitumak ve Sagani yine iş başında. Çık enişte çık oradan.
What? That didn't work. Need to try something else.
Evet, başardık.
Afraid to close your eyes, Watcher? Not all of us are on such bad terms with sleep.
Exceptional.
What is it?
Burada bayağı bir yorum yaptı şey de <laughs> hiç o duyamadık. Durens.
Mohgwyn's fire casts light in dark places.
Evet, burada hemen evet. Leave. Bir dokunamıyor muyum ben buraya? Bir şey yapamıyor muyum?
Yes, I'll stay out of sight.
Anahtar mı lazım? Bu arkadaşı da bir öldürelim.
Well?
Ee, peki.
Light, flame, and sound. We'll keep to ourselves.
Albayla konuşalım. Yol temiz.
Yani burada sadece anahtar var. Başka bir cacık yok. Burada da silver key var. Yani alalım peki. Quest item. Bu da quest item. Buraya gidelim. Ne yapıyorsunuz oğlum? Düz yürüseniz açık kapı zaten ya. Hey. Ef, gördüler bizi. Beni tanıdılar, siz kaçın. Nereye gidiyorsun lan? Hayır. Agroyu çekme. <laughs> Kadın gitti oranın agrosunu çekme. Kesecekler direkt. He, öldürdüler. <laughs> Aa, yok, dominasyonu bitmiş.
What is it?
Ee, şuraya gidelim. Buradaki anahtarı alalım.
Nice and quiet.
Evet, şimdi deneyelim. Bakalım burayla interaction'a girebiliyor muyuz? Yok, gene giremiyoruz. Peki.
What is it?
O zaman burayı bir terk edelim. İşimiz bitti burayla nasıl olsun.
Light, flame, and light, flame and sound.
Aha. Hayır, nereye gidiyorsun? Eyvah. Hepsiyle savaşacağız şimdi. Ee, peki savaşırız. Sıkıntı yok. Aha. Confusion bastı şerefsiz. Ee, sıkıntı yok. Hayır, ona saldırma. Oha, itmak kırk iki vurdu ama. <laughs> Neyse, küçük enişte halledecek şimdi burayı. Uf, ben de iyi vurdum ha.
Tamam, burada Sorcerer'a odaklansan Itumak'cığım. Ben de ona bir sıkıyorum şöyle bir. Sonra bu.
Join arms! Join arms! Bring
That's not very helpful.
Itumak ne yapıyorsun?
I'd say it's time to get a campfire going and let sleep follow.
Hı. Burada bir kişi kalmış.
Kill them!
That's not very helpful.
Biz Albay'la konuştuk mu ya? Burada herkesi kesiyoruz da. Hayır, oradan gitme. Tek başına savaş başlatacak ya. Ee, evet. Başardık. Nereye gittin lan orada?
I bring your end.
Ha, sen tek kaldın.
I bring your end.
O arkadaşla savaşmaya gerek. Burada bir şey daha yapabiliyorduk da vallahi nedense olmadı.
Yes.
O e, şeyle interaction'a girebiliyorduk diye hatırlıyorum da. Neyse. Belki offline'da araştırıp bulabilirim. Evet, Moava geri git diyor. Şimdi gidip kardeşiyle konuşacağız. Ödülümüzü alalım. Bir şey tamamlanmış.
Evet, Alba'yı bulduk. Noonfrost'a kurtardık. Teşekkür ediyor. E, Albacığım geldi. Prison of Ice tamamlandı.
Hail, Estramore.
E, ekstra bir şey satıyor mu? Satmıyor tabii ki. Oo, Blood Hunter'ı öğrendik. Yetenek neymiş Blood Hunter? Bir stealth, bir damage reduction, pierce ve slash'e. İyi, fena değil, fena değil. Evet, burada kaydedelim. Ve yanılmıyorsam artık Dyrwood'daki görevlerin sonuna geldik. Bir sonraki bölüm e, büyük ihtimal e, şu görevi yapacağız. Neydi? Bu değil. Siege of Crackhold. Buraya gideceğiz ve büyük ihtimal Concelhaut ile kapışacağız. Tabii direkt kapışabilir miyiz bilmiyorum ama. Bakalım. Evet, bu bölümün sonuna gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.